Kızım bu rahatlık ne Duda? Abim bir yerlerdedir, gitmiş gelir ne demek?
Ay gelir işte Çınar. Defne'ye kızdı gitti. Gelir.
Abim bir tek Defne'ye kızmadı. Abin sana da kızdı.
Hayır canım, abim bir tek Defne'ye kızdı. Ha? Al işte Defne'yi al, telefonu meşgule at. Ay, ne var Çınar ya?
Defne'ye an telefonu meşgulat ne demek ne Duda? Sen benim kardeşime iti an çomağı hazırla mı demek istiyorsun?
Hayır canım, atasözünü günümüze uyarlıyorum ben. Atalarımızın cep telefonu olsa bence böyle derlerdi ha. Ayrıca ben Defne'ye kötü şeyler söylemiyorum. Çünkü kendisine her ne kadar küs olsam da hala çok seviyorum yani.
Ya siz şimdi Fındık'la gerçekten küstünüz mü?
O benimle küsmedi. Ben onunla küstüm.
Yani küssünüz.
Ben ona küstüm. Ay anlamıyor musun?
Anladım Yeşim. Küssünüz, küsmüşsünüz işte.
Ay Çınar, ben ona küstüm. Ben küstüm.
Ben gerizekalı mıyım? Anladım işte küsmüşsünüz. Hasan küsmüşsün, Raul küsmüş.
Çınar, senin çok ciddi öfkeni kontrol etme sorunun var Çakır gözlüm. Annem Aikido'ya gitsin diyor. Böyle öfkeni kontrol altına almayı öğreniyormuşsun.
Senin o anan var ya, senin o anan erkek olacaktı. Ben ona bir meşedo yapardım. Senin var ya aklın hayalin dururdu.
Meşido mu? Ne? Meşido ne be?
Meşedo ne biliyor musun? Islak meşe odunuyla karakter verme sanatı. Böyle beline beline bindiriyorsun. Beline beline.
Hayatım kalk yerine yat.
Ne?
Yok ben sana demedim, içindeki öküze dedim. Kalksın ahırına yatsın yoksa biz kavga edeceğiz değil mi? Hayır sen benim annem hakkında nasıl böyle şeyler söylüyorsun acaba?
Senin o anan da az değil, her tarafı yangın yerine verdi.
O yangın küllendi canım benim. Ama ben biliyorum. Biliyorum senin yinin eksik. O yüzden böyle yine yangın çıkarmaya çalışıyorsun.
Yingin yangınını yeniden yakıp geçeceğim Yeşim. He? Ne diyorsun? Var mısın? Olur mu? Ya Nazlı yarım sen de takmışsın bir anne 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 ya. Bak abin de onun yüzünden ortalıklardan kayboldu.
Abim Defne yüzünden kayboldu.
Defne ile küstünüz diye kendini hiç sütten çıkmış ak kaşık zannetme. Onun dolaplarına sen de ortak oldun.
Çınar'cığım biz Defne'yle küsmedik. Ben ona küstüm. Ben küstüm. Ben.
Hasbinallah, hasbinallah. Kızım gene döndük başa ya. Yaşım bir yürü git.
Gideyim öyle mi? E gideyim o zaman Çınar. Çınar Bey ben gidiyorum. Siz de rahat edin.
Benim söz yüzüğüm nerede ya?
Vah vah. Unuttun mu? Straplez'in şerefine o söz yüzüğünü benim alnıma çakmıştım böyle he?
Ya, alnına <laughs> fırlatmıştım böyle. De, şimdi ben ne fırlatacağım senin alnına, aman kafana? Aa, yok yok, bu olmaz, bunu ben fırlatamam. Ay çünkü ben buna kıyamam. Bu çok güzel. Olmaz. Ay.
Ah ah. Nazlı yarim. Ah Nazlı yarim. Ah Nazlı yarim. Ah. Şimdi biz senden gidelim. Yeni söz yüzükleri alalım. Böyle senin canın sıkıldığında gene böyle benim alnıma çakarsın ha?
Ay yaparım. Hoppa. <laughs> Ya aşkım, ben şimdi yüzük almaya gidene kadar benim sinirim geçer ki. Hatta bak, geçti bile.
Yok. Sen de bu potansiyel varken senin bu sinirin geçmez. Sen onu tekrar fırlatmak için yeniden bir sebep bulursun.
Bulurum değil mi?
Bulursun, bulursun.
Çınar ya, anne bir de alalım mı yüzük seçmeye gider?
Ya subhanallah be subhanallah ya gene anne dedi ya. Ben sinirimi kontrol edebiliyorum. Elimi tut.
Gir içeri üşürsün desem seni özleyirim. Girme kal orada desem hasta olacaksın diye korkuyorum. Kaldım iki arada bir derede ya. Aferin. Sözümü dinledin. Hasta olmamak lazım.
Adem! Adem çık lan! Haydi.
Çınar abi nasılsın?
Oğlum, Adem sen manyak mısın? Gelirken sesli gelsene lan.
Ses çıkarmak iyi değildir Çınar abi. Rahatsız etmeyelim sonuçta. Konu komşuyu.
Ulan ukala deli. Sesli gel derken nare at demedim. Tamam hadi gel gel. Gel tut şunları. Ne yapıyorsun lan değişik.
Aa buradayım.
Akıllısı beni bulmaz, delisi peşimden ayrılmaz.
Ne?
Yok bir şey.
Ne oğlum öyle kara düt yemiş adam gibi ağzını büzüştürüyorsun? Doğru düzgün söylesene lan.
Hacı kara yemiş yiyen adam suratı bozuşur mu ya? Şifadır o, şifa.
Bak Adem, senin ben suratına şimdi bir çakacağım, bulacaksın şifayı ha. Doğru düzgün söyle oğlum, ne oldu?
Ya ya. Olur olur olur. Biraz tiner miner bir şeyle. Ya Çınar abi. Ha bu nasıl renktir ya? Resmen yanmış yumurta rengidir bu.
Hı?
Lanı manı yok, doğruya doğru. Yeşim bacım bunu beğenmez. Bitti kestik.
Beğenmez mi lan?
Azıcık zevki varsa beğenmez. Örnek ben. Beğenmedim. Neden? Çünkü ben zevkli adamım. Sevdamdan belli.
Ay senin sevdana da yarım akıllı. Ne yapacağız lan Adem?
Boya badana yapma.
Niye yapmayayım oğlum peki?
Yeşim bacımın beğenmeme riskini ortadan kaldırırsın. Nasıl plan?
Bravo, bravo Adem sana. Dünya kurulduğundan beri ne böyle bir plan görülmüş ne de böyle bir plan yapılmış. Bravo sana. İşte bu yarım aklının aklıyla iş yaparsan böyle olur. Kendi işini kendin halledeceksin oğlum Çınar.
Annem. Ne yapıyorsun bakayım?
Biraz yoga yaptım. Şimdi de meditasyon yapacaktım.
Ay, ben de yapacağım.
Tamam.
Çakır gözlüm.
Yeşim sana bir soru soracağım.
Sor aşkım.
Sen en çok hangi rengi seviyorsun?
Çınar, Sen daha benim hangi rengi sevdiğimi bilmiyor musun?
Yo bilmiyorum.
<laughs> Ama ben biliyorum. Mesela sen en çok maviyi seviyorsun.
Hiç de bile bir kere o mavi değil. O mavinin yanında bir de bordo var. Bordo mavi.
Ne?
Ya Yeşim Hanım öyle işte. Maviyi bildiniz ama bordodan haberiniz yok. O yüzden eşitiz.
Tamam. Peki. O zaman benim en sevdiğim ikinci renk çingene pembesi.
Kızım ikinci değil birinciyi söyle.
Aa, niyeymiş? Ben senin en sevdiğin ikinci rengi bilemedim. Ben de şimdi sana o yüzden en sevdiğim ikinci rengi söylüyorum. Ay Çınar'cığım ya, biz annemle meditasyon yapacağız da. Biz sonra konuşsak aşkım. Ha? Görüşürüz sözlüm. Bye, öptüm.
Haydi. Hay ben senin çingene pembene de. Ananla yaptığın o medik... Lan.
Çınar abi. Ha bu çingene pembesi nasıl bir şeydir ya?
Ben de bilmiyorum Adem ama pembe olduğu kesin.
Ya o ne anladım zaten canım.
Ha kirli uşağı. Anladın mı?
Pembe.
Pembe.
Şu an bir okyanusun kenarındasın. Her taraf sessiz. Dalgaların kıyıya vuran sesini duyuyorsun.
Ay anne, ben korkuyorum biraz.
Korkma küçüğüm, korkma.
Yalnız olmak zorunda mıyım? Yanıma birini alsam?
İstediğini alabilirsin. Özgürsün.
Tamam. O zaman yanıma seni alıyorum. Çakır gözlümü de alıyorum. Bir de abimi alacağım. Ay çok özledim.
Abin eve döndü mü?
Dönmedi. Ay anne! Ev demişken benim şimdi aklıma şey geldi.
Söyle küçüğüm.
Sence Çınar benim sürprizimi beğenir mi? Ha yani evi.
Beğenir tabii. Beğenmez olur mu hiç Yeşimciğim? O evin çok pozitif bir elektriği var.
Evet.
Ev pozitif ama Çınar negatif.
Hı hı. Aa, şşt, kapat gözünü, kapat, kapat. Şimdi Çınar'a pozitif enerji göndereceğiz.
Çınar abi. Sen bunun çingene pembesi olduğuna emin misin ya?
Kutuda öyle yazıyor da.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Yanmış yumurta rengi bile bundan daha iyidir.
Ne yapsam, işimi arasam mı bir daha?
Yani.
Arayayım değil mi?
Ha tabii.
Arayayım mı lan?
Baksana rengi.
Ay, Çınar'ı al, telefona cevap ver. Çakır gözlüm.
Kara kızım ben sana bir şey soracağım. Sen bu çingene pembesini sevdiğinden emin misin?
Evet Çakır gözlüm, eminim de biz benim şimdi biraz işim var da biz bunu sonra konuşsak.
Bak gerçekten sen seviyor musun bu çingene pembesini?
Ay seviyorum Çınar, bayılıyorum hatta. Hatta şu an üstümde çingene pembesi var. Ay ne tatlı ya. <laughs> Tamam sen şimdi şey yap. Kapat şimdi, sen kapat, bunu sonra şey yapalım. Kapat sen, kapat, hadi kapat kapat. Öptüm.
Yengen teyit etti Adem. Çingene pembesini seviyormuş.
Sen yine de yengemin zevkine o kadar güvenme.
Niye de?
Ya senin tipine bakarsak.
Haydi. Ne varmış benim tipimde?
Bir aynaya bak, bir bağa bak Çınar abi anlarsın. Bir Adem değilsin sonuçta.
Lan bak Adem beni delirtme, seni patates baskısı gibi basarım oraya. Hadi yap.
Senin saçları da böyle mi kestirsek acaba?
Ay benim aşkım mı gelmiş? Bu sözlüsünü almaya mı gelmiş? Hanimiş de hanimiş. Oh!
Yeşim kızım bir dur da.
Ama ben seni çok özledim ya.
Ya Nazlı yarim ben de seni çok özledim. Ama benim sana bir sürprizim var.
Ay çakır gözlüm. Beni korkutuyorsun he.
Niye de?
Hani sen sürpriz yapmazsın ya. Hani azıcık öküzsün ya. Azıcık. Azıcık azıcık. Birazcık. Ay hop lokmacık. <laughs> Ay tatlıcık.
Bak Yeşim. Yeşim bak kara kız sana bir sürpriz yapacağım, burnumdan getirme ha.
Ay tamam ya tamam. Aşkım. Aslında benim de sana bir sürprizim var ha.
He he. Gel ilk önce ben sürprizimi yapayım. Ondan sonra sen sürprizini yaparsın. Hadi bakayım.
Ay tamam ya.
Geç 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 geç.
Öküzsün işte. Ha bir de söyleyince kızıyor.
Bir kümes bile olsa altın saray sandırır.
Ay benim çakır gözlüm. Bana sürpriz de mi yaparmış? Benim gözlerimi de mi bağlarmış? Oh.
He maşallah bana.
Ay.
Dur bakayım, dur. Ya Yeşim, ben aslında bitince gösterecektim sana ama ben böyle bu renk bir duvar nasıl döşenir bilemedim. O yüzden ben istedim ki sen kendin gel gör, kendi evini kendin döşe, kendi evini. Evimize hoş geldin Nazlı yarim.
Ben ölsem bu evde yaşamam Çınar. Yaşamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.